Yenildik ve kovulduk. O bereketsiz ve lanetli topraklara verdiğimiz emeklerin ekseriyeti berhava oldu. Bir asır önce gayrimüslim vatandaşlarımızla tek farkımız bizim milleti hakime mensubu olmamız. O yüzden başımıza gelenler daha fazla acıtıyor. Bu satırların yazarı seçimlerden sonra bunları yazmıştı. Profesör Doktor Cengiz Aktar bizlerle birlikte. Hoş geldiniz hocam yayınımıza.
İsmail Sağıroğlu, hoş bulduk.
Ee, şimdi hocam bu mesajınız çok anlamlı, çok derin bir mesaj. Bunu soracağım ama daha önceden size bir şey sormak istiyorum. Yaklaşık seçimlerin on beş gün öncesiydi. Siz takır takır olanları, olacakları söylediniz. Dediniz ki bu seçimlerde bir şey olmaz, Erdoğan tekrar kazanacak. Biz o zaman yani yayında işte kızardık, bozardık. Ya nasıl olur? Hani bakın güçlü bir ses var, kalabalıklar var, bir değişim umudu var. Ama siz dediniz ki ben size masal anlatamam. Gerçekleri söylemem lazım. Ben bir akademisyenim, ben bir entelektüelim. Bunları bize söylediniz. Şimdi o yayından sonra seçimlerde geçti, sizin haklı olduğunuz ortaya çıktı. Ee, bana özelden e, izleyicilerimiz ulaştı. Dediler ki özel olarak size iletmek istedikleri bir soru var. Dediler ki ya Cengiz Hoca bize seçimden önce neler olacaklarını tek tek anlattı, söyledi. Şimdi ona sorar mısın lütfen? Bu işten nasıl çıkarız? Bundan nasıl kurtuluruz? Bize bir reçete versin.
Bugün baktığımızda içeride ve dışarıda, yani memleketin içinde ve memleketin dışında herkes bir, bir nevi ya bu rejimle iş tutmak için amiyane tabiriyle e, yarışa girmiş vaziyette. Ya Avrupalılar e, alelacele telefon ettiler yirmi sekiz Mayıs akşamı. Amerikalılar da öyle. E, diğer geri kalan dünyadan hiç bahsetmiyorum. Onlar zaten aynı yolun yolcusu. E, içeride insanlar biz ne yaparız da bu rejimin yönettiği ülkede ayakta kalırız, hayatta kalırız e, mücadelesi içerisine girdiler birdenbire. E, ve muhalefetin sözüm ona şimdi bir yirmi beş milyon lafı var biliyorsun. yirmi beş milyon oy, yirmi beş milyon muhalefet, yüzde kırk sekizler falan, bunlar palavra. Ya o, o, o muhalefet e, beş veya on benzemezden e, müteşekkil kurulu bir muhalefet. Onunla ne olur? Zaten bir şey olduğu da yok. Adam e, bir yenilgisini aldı, gitmem de gitmem diyor. Çivi çakmış vaziyette. Kazık çakmış vaziyette. <laughs> Yani Türkçesiyle. Dolayısıyla yani muhalefetten hiçbir e, fayda yok. E, e, halkın durumu e, ortada. İşte geçen gün gelen zamlarla artık insanlar tamamen vaziyette. Seçim yenilgisi artı muazzam iktisadi sorunlar.
Yani bu, buradan çıkış yok. Yani bu, bu hakikaten yani gerçekleri görmek lazım. Yani insanlar zaten özellikle gençler, Türkiye'de kaybedecek bir şey olmayanlar, çünkü diğerlerinin durumu farklı, ailesi var, evi var, işi var, gücü var falan. Onların e, kapıyı vurup e, gitmesi mümkün değil. Ama gençler öyle değil. Gençler çekip gidiyor yani, becerebilen gidiyor. Almanya vasıflı e, işçi alıyor. <laughs> Yani şu sırada. E, durum Türkiye'de yani cehennem. Her bakımdan cehennem bir ülke yani. Adını koyalım maalesef.
Yani bir Orta Asya Cumhuriyeti'ne döndük. Ee, yani bunun değişmesi, değiştirilmesi mümkün gözükmüyor mu şu anda?
Bunlar daha beter. Yok canım, ne, ne Orta Asya Cumhuriyeti, Cumhuriyetlerinde hepsinde petrol var, bir şey var, e, yeraltı zenginliği var. Nüfusları fazla değil, idare ediyor onlar. Türkiye <laughs> Orta Asya Cumhuriyetlerinden bin beter. Ha, siyaseten söylüyorsun tabii, o öyle olabilir tabii ama o orada da bir o, o da farklı. Çünkü Türkiye'de yani insanların ve bu sözüm ona ilmi siyasetçilerin gözden kaçırdığı çok temel bir sorun var. Geçen konuşmamızda bunun altını çizmiştim defalarca. Türkiye'de bu rejimi ölesiye savunan, başına ne gelirse gelsin savunan bir kitle var. Bu kitleyi göz ardı etmek büyük. Orta Asya Cumhuriyeti öyle değil ki, orası onlar polis devletleri, başında bir diktatör var. Halk e, ağzını açamıyor ama gayrimemnun. Türkiye öyle değil ki. Türkiye'de en az yüzde ellilik daha bile fazla bir nüfus bu rejimle yatıp bu rejimle kalkıyor. Reisle yatıp reisle kalkıyor. Bayılıyor. Yani ne yaparsa yapsın. Yani bu iktisadi sorunlar yeni değil ki. İnsanlar seksen bin diyorlar, kimisi yüz bin diyor. İnsanlar e, öldü, daha cenazeler çıkmadı e, deprem bölgesinden tamamen. <laughs> Aynı vilayetler gitti gene Erdoğan'a oy verdi. Yani bunu bunu anlamadan, bunu anlamaya çalışmaktan, çalışmadan e, Türkiye'yi anlamak mümkün değil İsmail. Yani insanlar hep kolayına kaçıyor. E, dolayısıyla ortada böyle verili bunlar, veri çünkü. Yani bunlar spekülasyon değil. Bunlar hürafe değil yani. Dolayısıyla burada bir Türkiye gerçeği var. Bir faşist Türkiye gerçeği var. Ve biz bununla, yani biz yurt dışındayız tabii ama e, Türkiye'dekiler bununla yaşamak zorunda ve insanlar biz bununla nasıl yaşarızın derdine düşmüş vaziyette şu sırada. O kadar. Ortada başka bir şey yok yani. Bu yani Temmuz iki bin yirmi üç itibariyle durumumuz budur.
Şimdi seçimlerden sonra ben dahil birçok kişi Kemal Kılıçdaroğlu'nu eleştirdik. Şundan dolayı eleştirdik. Ee, yani kendi partisine bile sahip çıkamayan bir lider olur mu? Kendi sandıklarına dahi sahip çıkamayan, işte adamlarını sandık başında bekletemeyen bir insan liderlik yapabilir mi şeklinde eleştiri getirdik. Siz yine orada da farklı bir tutum sergilediniz. Dediniz ki Kılıçdaroğlu değil farklı birisi olsaydı da bu seçimleri kaybeder dediniz. Neden böyle dediniz? Yani başka bir insan, işte İmamoğlu, Yavaş veya başka birisi kazanamaz mıydı?
Ama iki nedeni var. Kazanamazdı. Çünkü bu sistem, yani Recep Tayyip Erdoğan ve şürekasının kurduğu sistem baştan aşağı hileli bir sistem. Bütün zarlar hileli. Barbuttaki bütün zarlar hileli. E şimdi bu nereden tut, tutsan elinde kalan bir sistem bu. Yani Y S K'dan il, e, ilçe seçim kurullarına kadar, e, medyadan e, seçim ve e, siyasi partiler yasasına kadar her şey hileli. iki bin on beşten bu yana bu hile üzerine çalışılıyor ve iki bin on dokuzda kaybedilen yerel seçimlere artık gemi azıya almış vaziyette. Deli gibi çalıştı yani rejim. E, dolayısıyla Kılıçdaroğlu, Mılıçdaroğlu kimse kazanamazdı bu seçimi. Bu bir. İki, e, iktidar, e, iktidarın bütününe rağmen e, ve Türkiye'nin yani o, o korkunç her bakımdan e, mühendislik e, sonucunda ortaya çıkan tabloyu sanki normal bir küçük bir sapma, e, yani hukuk normlarından çok küçük bir sapma varmış. Seçimle birlikte bu sapmadan kurtulacak Türkiye, e, yani iki oy atacağınız her taraf güllük gülistanlık olacak gibi bir haleti ruhiye yaratıldı. Şimdi beş senedir, belki on senedir aslında iki bin on üçten almak lazım biliyorsun. iki bin on üçten beri e, Türkiye'de hukuk falan yok. Zaten hukuk devleti istatistiklerine baktığın zaman yani Türkiye e, yerin dibinde. E, yani zaten bunu o istatistiklere bakarak anlamaya gerek yok. Yani kim Türkiye'de adalet bulabiliyor ki, değil mi? Dolayısıyla şimdi bu böyle bir sistemi bir hukuk devleti, adaletin çalıştığı, işlediği ve insanlara hakkını verdiği bir, bir sistem olarak algılamak en büyük yanılgıydı ve bu tuzağa bütün muhalefet, yani siyasi muhalefet, sokaktaki muhalefet balıklama atladı, düşmedi. Yani işte dediğim gibi yani bir seçim olacak, oy vereceğiz, her şey güllük gülistanlık olacak havasına girdiler. E bu, bu yani bunun böyle olmayacağı, bunun bir sonuç vermeyeceği belliydi.
Ve şimdi tabii perperişan oldu hepsi. Burada tabii şunu yani gelmişken söyleyeyim. Burada bu bu sahtekar e, anketçilere, anketçilere, ona, o sahtekar gazetecilere Türkiye'de dünya kadar var. Sözüm ona, onlar muhalif. Bunlar süzme sahtekar yani hepsi. Ondan o sahtekar politikacıların, bunların hepsine muazzam e, bir sorumluluk, mesuliyet düşüyor. İnsanları kandırdılar. İnsanları e, amiyane tabiriyle gaza getirdiler. Yani Türkiye'deki insanları ve sen de söylüyorsun herkes tamam bu iş bitti, birinci turda bu işi bitir falan gibi saçma sapan, gerçekle uzaktan yakından alakası olmayan bir ruh ve şene soktular insanları. İnsanlar neye başladı ya? Sağda solda gençler atıyor kendini şeyin. İzmir'de bir kız attı ki otelin tepesinden, Hilton Otel'in tepesinden galiba. Yani e, burada bir kimse ama kimse bakıyorsun aynı adamlar şimdi çıkmış o gazeteci tayfasından, adını vermeyeyim, onlar herkes biliyor onları. Çıkmış efendim Kılıçdaroğlu gitsinmiş. Yok işte sen ne zaman o Kılıçdaroğlu'nun peşinden gidiyorlardı bunların hepsi. O, kimisi bu işten para kazanıyordu, unutma. Ondan, bunlar akçalı işler aynı zamanda. O danışman kadroları bilmem. doksan tane mi danışmanı mı varmış adamın ne, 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 hepsi yok oldu ortadan. Çoğu yok oldu. Bazıları hala konuşuyor. Ne zaman gideceksin diyor. Gitse ne olur? Gitmese ne olur? Yani bu her şerde bir hayır vardır diye bir laf var. Şimdi yani çok konuşacak şey var bu meselelerle ilgili ama yani Cumhuriyet Halk Partisi'nin Türkiye'nin e, yani Türkiye'nin e, yakasından düşmesi lazım. Cumhuriyet Halk Partisi'nin Türkiye'nin yakasından düşmesi lazım. Ya bu parti bitik bir partidir. Devlet partisidir bu. Yani bu Cumhuriyeti kuran İttihat ve Terakki geleneğinin e, devamıdır ve devlet partisidir. Yani Cumhuriyet Halk Partisi'nden yine tekrar ediyorum amiyane tabiriyle bir cacık olmaz. E, olmuyor da zaten. Hiçbir şekilde bu parti Türkiye'yi yirmi birinci yüzyıla taşıyabilecek çapta ve öngörüde politika üretebilecek çapta bir, bir parti değildir. Ee, yani İYİ Parti de değildir falan. Yani şimdi dolayısıyla eğer bu sayede yani Kılıçdaroğlu'nun e, kalmasıyla, e, ısrarla kalmasıyla eğer bu parti erirse ne ala. Yani hakikaten e, İnönü'nün lafıdır bu, gene o partinin <laughs> tarihi figürlerinden biri. Yani e, dünya yeniden kurulur, e, Türkiye'de o dünyada yerini alır demişti. E, yani Türkiye yeniden kurulur, Cumhuriyet Halk Partisi gittikten sonra bir, muhakkak bir, bir şeyler çıkar ortaya.
İbrahim sofrasıdır. Halil İbrahim sofrası komşusu açken
Ve e, belki o zaman, ancak o zaman e, yani Türkiye'de siyasi alternatif olabilecek bir e, bir şeyler e, şekillenebilir ama bu öyle yarın olacak şey değil İsmail.
Şimdi bu başta okuduğum mesajınıza gelirsek, e, duyguları birçok binlerce insanın duygusunu çok güzel ifade ettiniz hocam. Dediniz ki bizim milleti hakime mensubu olmamız daha fazla koyuyor kovulmamıza dediniz açıkçası. Şimdi İttihat Terakki dediniz ya, e, biliyorsunuz Yeni Osmanlılar e, padişaha e, işte Fransa'da yaptıkları faaliyetlerle meşrutiyeti ilan ettirebilmişti. Şimdi bu süreçte dışarıda olanların böyle bir e, şey yaptırabilme gücüne erişebilir mi veya ne yapabilirler?
<laughs> Nerede o günler Allah aşkına? Nerede o günler? Yok öyle bir şey canım. Öyle bir öyle bir dinamik falan yok. Öyle bir dinamik var. Yani çok zor. Hakikaten çok çok zor. Yani rüya görmemek lazım. Ee, şunu öneriyorum. Yani hakikaten yani bu Türkiye gerçeğini ha, ha bugün dönüyoruz, ha yarın dönüyoruz diye e, insanlar özellikle çocuklarını e, geç bırakmasınlar, eylemesinler. Yani çocukların istikbali fevkalade önemli. Bu çocukların hepsi e, bulundukları ülkelerin dillerini öğreniyorlar, öğrenmek zorundalar e, ve oran, o, o kültürlerle hemhal oluyorlar. Ne kadar güzel, iki kültürlü oluyorlar, değil mi? E, ve e, bunu devam ettirmeleri lazım. Artık yeni bir e, Türkiye'li vasfı çıkıyor ortaya ister istemez e, bu bulundukları ülkelerde, yani e, kendilerini kabul eden ülkelerde bunun üzerinden yürümek lazım.
Sürgün edilmek ve kovulmak e, Cengiz Aktar'a neler kazandırdı, neler kaybettirdi? Duygularınızı öğrenebilir miyiz? Yani bu binlerce insanın da aslında yaşadığı ortak bir duygu, bir şey. Nasıl etkiledi sizi?
Yani kendi deneyimimden e, diğer e, yani bu duruma e, yeni yeni gelmiş olan e, Türkiye'lilere verebileceğim e, öğüt, o hakikaten bulundukları ülkelerle mümkün olduğu kadar, özellikle çocukları e, için söylüyorum, hemhal olmaları, yani bütünleşmeleri. E, bunun e, yani çünkü yani yarın dönüyoruz, öbür gün dönüyoruz havasına girmemek lazım. Her zaman gidersin Türkiye'ye. Ne olacak? İki günde on tane uçak var yani. Mesele o değil. Mesele bulunduğu bulundukları yerden azami e, faydalanmak, oraları öğrenmek, iki kültürlü olabilmek e, bence yapılması gereken budur. Yani yoksa ne olacak? Yani bir küresel bir dünya var değil mi? İnsanlar oradan oraya devamlı gidiyor geliyor. Bambaşka bir dünyaya evrildik artık yirmi birinci yüzyılda. Dolayısıyla yani bu Türkiye, ben Sıla'yı, hasreti falan anlıyorum tabii ama yani bu, bu takıntıdan da vazgeçmek lazım. Çünkü Türkiye hakikaten öyle çok da özlenebilecek bir yer değil İsmail.
Evet, öyle demişsiniz. Bereketsiz ve lanetli topraklar demişsiniz.
Öyle değil mi? Yani, yani, mal meydanda yani.
Son sorum hocam size şu. E, malum her şey de Türkiye'nin etrafında dönmüyor. Siz aynı zamanda bir uluslararası ilişkiler e, uzmanısınız. Şimdi geçtiğimiz günlerde çok ilginç bir e, haber yayınlandı Reuters'ta. Dediler ki e, işte Bilal Erdoğan ve bir ilahiyatçının karıştığı e, Türkiye'deki bir rüşvet çarkından bahsedildi. İşte İsveçli bir firma Türkiye'ye bir ürün satmak istiyormuş. Bu ürünü satmak için de bir ilahiyatçı aracı olmuş. O ilahiyatçı işte Bilal Erdoğan'a götürmüş. İşte sattıkları her üründen pay istemişler benzeri. Ya bu şundan dolayı ortaya çıktı. E, işte İsveç'in e, NATO üyeliğine Türkiye e, birazcık işte homurdanınca dediler ki bak yani şimdi şu Türkiye bu anlamda uluslararası arenada e, resmen esir düşmüş gibi. Siz nasıl görüyorsunuz bu durumu? Yani herhangi bir şeye itiraz etme hakkı yok gibi. İşte adam çıkartıyor, Bilal Erdoğan'ın dosyasını koyuyor önüne ve bilerek de e, rüşvetin yarım kaldığı dosyayı koyuyor. Çünkü hani o dosyadan muhtemelen bir şey çıkmaz. Çünkü rüşvet alışverişi iş bozulmuş. Şirket, yabancı şirket son anda bu çarka girmek istememiş. E, şunu anlıyoruz ki belli ki diyor ki adam ikinci adımda, bak sen yine İsveç'in NATO üyeliğine itiraz edersen senin başka dosyaların da var. Bu sefer onları da çıkartırız koyarız. Bu anlamda Türkiye e, adeta esir düşmüş gibi mi?
Valla e, sonuca bakmak lazım. Şimdi bir kere sonuç yani ne ki şimdi salı günü e, işte dananın kuyruğu kopacak. Yani Türkiye he diyecek mi demeyecek mi İsveç'in NATO üyeliğine göreceğiz. Ama sonuna kadar bir şeyler koparmaya çalıştığı açık tabii rejimin, Ankara rejiminin. E, şunu unutmamak lazım, yani bu bağlamda konuşuyorum. Batı açısından e, Türkiye'nin NATO müttefiki olarak kalması, Rusya'nın kucağına düşmemesi fevkalade önemli. Bu bir kırmızı çizgi. Ukrayna Devlet Başkanı e, Zelenski Türkiye'deydi malum. E, Zelenski Rusya ile çarpışıyor. Yani bu çarpışıyor ülkenin devlet başkanı. Tuttu Recep Tayyip Erdoğan, biz Ukrayna'nın NATO üyeliğini destek. Hadi buyurun. Ne yapacaksın şimdi bu durumda? E, de, de, Bilal Erdoğan'ın dosyası var burada mı diyeceksin yani? <laughs> Ne ki yani? Ne ki? Anladın mı? Fındık fıstık yani. Çerez. Yani hiçbir şey demek ifade etmiyor. Batı, Amerika Birleşik Devletleri ama Rusya da dahil buna. Yani bütün uluslararası camianın e, istihbarat teşkilatı. Bırak e, Bilal Erdoğan'ın o uyduruk e, rüşvet dosyasını, esas on yedi yirmi beşi biliyor. E, o uyduruk e, yani o uydurulmuş benim kim yapıldığını ve kim tarafından manipüle edildiğini biliyor. Yani ellerinde orada iki tane taş gibi dosya var Bilal'e gelene kadar. Dolayısıyla yani onları kullanmıyor da bunu mu kullanacak? Burada önemli olan yani şu savaş bittikten sonra belki, yani inşallah Ukrayna kazanır da şu savaş bittikten sonra e, esas tabii orada e, koyun kara koyun ortaya çıkabilir. Böyle bir ihtimaliyet yok değil yani. Çok şımarık yani Ankara rejimi çok şımarık yani onu da isterim, bunu da isterim, onu engellerim, bunu engellerim. Kendi senin ne kat yani ikinci NATO'nun ilk ordusuymuş. Bu ordu, ordunun bir ordunun gücü erbaşla sayılmıyor ki. Yani er ve erbaşlarla de, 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 alakalı bir şey değil ki, elindeki e, son derece gelişmiş e, silahlarla, mühimmatla alakalı. Yoksa Rusya'da var işte devamlı insanları sürüyor orada. E, kişi öldü, iki yüz bin kişi mi öldü, iki yüz elli kişi umru değil. Yani Türkiye'nin de benzer ordusu var biliyorsun. E, neyse yani e, bu yani elindeki koz, e, onda çok güçlü bir, bir kağıt var, bir kart var. O da NATO üyeliği. Onu sonuna kadar sömürecek. Ee, dediğim gibi gittiği yere kadar ama savaştan sonra tabii e, kartlar karılabilir İsmail.
Ee, çok teşekkür ederiz hocam. Ee, bu sıcak yaz gününde bize vakit ayırdınız, değerli görüşlerinizi paylaştınız, duygularınızı paylaştınız. Çok teşekkür ederiz.
Rica ederim, rica ederim. Kolaylıklar.
Teşekkürler. Ee, size de izlediğiniz için teşekkür ederiz.